Sevgili gençler merhaba. Sorumuz bir astrofizikçi olan Kıvanç'ın içinde bulunduğu araştırma ekibi asteroidlere indirilen uzay modülleriyle asteroidlerin maddesel birleşimlerinden yararlanarak güneş sistemini meydana getiren bulutsunun özelliklerini araştırma projesinde görev yapmaktadır. Bu proje Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yakını tarafından desteklenen ve finanse edilen bir bilimsel araştırma merkezinde gerçekleştirilmektedir. Buna göre Kıvanç'ın içinde bulunduğu araştırma ekibinin aşağıdaki bilimsel araştırma merkezlerinden hangisi için çalışma yürütüyor olabileceği sorulmuş. Arkadaşlar Milli Eğitim müfredatında 6 tane bilimsel araştırma merkezlerini ve özelliklerini bilmemiz isteniliyor. Bunlar CERN, NASA, ESA, TENMAK, TÜBİTAK ve ASELSAN olmak şeklinde. Bunlardan TÜBİTAK, TENMAK ve ASELSAN Türkiye'de olanlar. CERN dediğimiz Avrupa'da arkadaşlar nükleer araştırma merkezi olarak geçiyor. Yine Avrupa'da ESA var, bir de Amerika'da NASA dediğimiz bilim araştırma merkezleri var. Bunlardan NASA ve ESA uzayla ilgili çalışmalar yürütüyor. Bunlardan NASA Amerika'ya ait bir bilim araştırma merkezi. ESA ise arkadaşlar Europe Space Agency şeklinde geçtiği için Avrupa Uzay Ajansı olarak ifade ediliyor. Demek ki Kıvancımız arkadaşlar Avrupa Birliği ülkelerinin tamamına yakını tarafından desteklenen ESA'nın bilimsel çalışmalarına katılmış. Demek ki cevabımız C seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekildeki aracın üzerine yerleştirilmiş dairesel rayın içerisinde top araç yatay düzlemde sabit hızla hareket ederken K noktasında şekildeki gibi dengedeyken T1 T2 zaman aralığında top L noktasına gelerek dengede kalıyor. Buna göre T1 T2 zaman aralığında yargılarından hangileri doğru olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisimlerin sahip olduğu hareket ve şekil durumlarını korumak istemesine eylemsizlik denir. Yani duran bir cismin durmaya devam etmesine, hareket halinde ise yine hareketini korumak istemesine eylemsizlik diyoruz. Buna göre araç artı x yönünde hızlanır. Bakın L noktasına gelip dengeleniyormuş burada arkadaşlar. Burada dengede kalıyormuş. Şimdi otobüse düşünün. Otobüs 50 ile giderken hızlandığında içindeki insanlar hurra geriye doğru gidiyorlar. Yavaşlığında da öne doğru gitmiş oluyorlar. Neden? Eski hareket ve şekil durumlarını korumak istemesinden, yani eylemsizliğinden. O zaman L topunun bu şekilde geride L noktasında dengede kalması durumu, araç artı x yönde hızlanırsa otobüsü düşünün. İnsanlar geriye doğru gittikleri için L noktasına geliyorlar, bir olabilir. Araç eksi x yönünde hızlanıyor. Şimdi eksi x yönünde hızlandığınızda hızlanın ters yönde hareket etmeniz lazım. O zaman topun sağ tarafta olması lazım. Bu olmaz. Araç artı x yönünde sabit hızla yokuş çıkıyor olabilir. Şimdi sabit hızla yokuşu çıkarken haliyle arkadaşlar sonuçta yukarıya doğru çıkarken topun geride ve buradaki düzeneye uygun bir şekilde bir görünüm alması gerekiyor. Bakın şöyle olduğunda bunu da şu şekilde çizersek, şu şekilde düşündüğümüzde Top burada duramaz. Haliyle arkadaşlar net kuvvetin sıfır olması için gerekiyor sabit hızla gitmesi için. O zaman aşağı doğru ağırlığı olduğu için yüzeyin tepki kuvvetinin de böyle yukarı yönde olması gerekecek. Demek ki arkadaşlar yokuş yukarı çıkarken topun pozisyonu L noktasının olduğu yerde olmalı ki net kuvvet sıfır olsun ve sabit hızla yokuşa çıksın. Onun için 3. yargımız da doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Şekildeki X kayakçısı bir iniş yarışında eğimi sabit olan sürtünmeli kayak pistinde vücudunu şeklini değiştirmeden doğrusal olarak kaymaktadır. Buna göre K bayrağının yanından L bayrağının yanına gelene kadar X kayakçısı ile ilgili yargılarından hangisi kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Kinetik enerjisi artar. Arkadaşlar nasıl geliyormuş bakın. Doğrusal yolla geliyormuş ama sabit hızla gelip gelmediğini söylememiş. Mesela arkadaşlar şöyle olduğunu düşünelim. Ağırlığı yerin merkezine doğru, ağırlığın bir hareket yönünde bir bileşeni var. Bir de burada sürtünmeden dolayı ters yönde bir etkisi var. Şimdi doğrusal yolda giderken ivmeli hareket, yani hızlanıyor da olabilir veya sabit hızlı gidiyor da olabilir. Buna yönelik eğimi sabit olduğunu, sürtünmeli olduğunu söylemiş ama doğrusal yolda nasıl hareket ettiğini ifade etmemiş. Burada demek ki kesinlikle diye sorduğu için kinetik enerjisi artabilir de sabit de kalabilir. Yani değişmeyebilir. Onun için kesin diyemeyiz. Mekanik enerjisi azalır. Şimdi mekanik enerjiye baktığımızda sürtünmeli ortamlarda mekanik enerjinin daima azaldığını biliyoruz. Yani dışarıdan bir kuvvet müdahalesi, bir etki yoksa mekanik enerji korunuyor. Dışarıdan bir etki varsa mekanik enerjide işte o etki pozitif bir etki ise artırıcı, negatif bir etki ise azaltıcı bir etkiye sahip olduğu için haliyle burada sürtünme kuvveti olduğu için negatif etki yaptığından dolayı mekanik enerjisinde azalma gerçekleşecek. Kesinlikle doğru. 3. Potansiyel enerjisi azalır. Zaten cisim aşağı doğru gittiğinden dolayı potansiyel enerji de cismin yüksekliğinden dolayı sahip olmuş olduğu enerjiyi de ağırlığı değişmiyor kayakçının ama yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisi kesinlikle azalıyor. O halde 2 ve 3 kesinlikle azalır. Yani cevap E seçeneği olur. İç dirençleri önemsiz, özdeş üreteçler, R dirençleri özdeş KLM lambaları ile oluşturulmuş devreler şekildeki gibidir. Buna göre KLM lambalarının parlaklıkları IK, IL, IM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Lambaların parlaklıkları güçleriyle doğru orantılıydı. Güç de 3 farklı yolla bulunabiliyordu. V çarpı I, I kare çarpı R veya V kare bölü R yardımıyla bulunabiliyordu. O halde burada V kare bölü R'den yararlanmak istiyorum. Yani gerilimleri paylaştırmam yeterli. Zaten özdeş lambalarmış. Yani dirençleri aynı. O zaman bakın devreye baktığımız akım döngüsünü düşünürsek üreticinin artı kutbundan çıkan akım buraya gelince iki farklı yol var. Yani bunlar paralel olmuş oluyor. İki paralel devre elemanımız var. Devreyi kapattık. Yani o zaman ne oldu arkadaşlar? Paralel olduğu için burası V ise R direnci de V gerilimi, K lambası da V gerilimini kullanmış olacak.
İkinci devredeki akım döngüsüne baktığımızda artı kutuptan çıkan akım R ve L'nin üzerinden geçip devreyi tamamladı. Bu iki direncin seri olduğunu gözlemliyoruz. O zaman demek ki seri olduğunda gerilimleri paylaşacaklar. İkisinin de direnci aynı olsun, eşit miktar paylaştıklarını V bölü 2, V bölü 2 olarak düşünebiliriz. Sonra gelelim 3. devremize. 3. devreye baktığımızda ise yine akım döngüsünü düşündüğümüzde üreticinin artı kutbundan gelen akım, bakın bu noktadan bu noktaya ulaşmak istiyor. Bir dirençsiz yol var, bir dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih eder ve bu şekilde bu kısa devre olur ve sadece V gerilimine M lambası kullanmış olur. O zaman burada V gerilimini kullandığı için bakın K'da da V gerilimi, M'de de V gerilimi kullanıyor. L'de V bölü 2 gerilimi kullanıldığı için K'nın parlaklığının M'ninkisine eşit olduğunu, L'ninkisinin bunların ikisinden daha küçük olduğunu bu şekilde söyleriz. Bunları I şeklinde yazdığımızda da IK eşittir IM, IL de bunlardan küçüktür diyeceğiz. K L'ye eşit, M bunlardan küçük. Cevap E seçeneği doğrudur diyoruz. Bazı illerimizde yaşanan günün en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tablodaki illerimizden hangilerinde yaşanan günlük sıcaklık farkı 45 Fahrenheit'e eşittir şeklinde sorulmuş. Bakın sıcaklıklar Celsius cinsinden verilmiş. Fahrenheit cinsinden bir değer isteniliyor. O zaman Celsius ile Fahrenheit arasındaki geçişi nasıl yapıyorduk? Hemen hatırlayalım. Celsius bölü 100 eşittir Fahrenheit eksi 32 bölü 180 şeklinde bir matematiksel ifademiz vardı. Buradan şunu anlıyorduk. Celsius 100 değiştiğinde Fahrenheit de 180 bölmeden oluştuğu için 180 değişiyor. O zaman Celsius 1 değiştiğinde Fahrenheit 1.8 değişiyor. Veya Celsius 10 değiştiğinde Fahrenheit burada 18 derece değişiyor. Celsius'un arkadaşlar bakın Fahrenheit'ın 45 derece değişiminde, bakın burası 45 derece değişmesi için Celsius'un ne kadar değişmesi lazım diye düşündüğümüzde bakın bunun kaç katı arkadaşlar bu? 2,5 katı değil mi? 2 katı 36, 9 daha ekleyin 45. O zaman 2,5 katını düşünürsek 25 derece Celsius'luk bir değişim sağlanması lazım. Kaç derecelik değişim var? 15. Olmaz. Kaç derecelik değişim? 30. Olmaz. Kaç derecelik değişim? 35. Olmaz. Yine kaç derecelik değişim? 10 derecelik değişim var. Yine olmaz. Ordu'ya geldiğimizde arkadaşlar 10'dan 35'e çıktık. Kaç derecelik bir değişim var? 25. Demek ki arkadaşlar bizim de istediğimiz Ordu'da gerçekleşiyormuş. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Odak noktası FK olan K çukur aynası ile odak noktası FL olan L tümsek aynasının arasında bulunan K'nın ok yönünde bir miktar yürüyor. Buna göre K'nın K ve L aynalarında oluşan görüntüsünün boyunun değişimi için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş.
Arkadaşlar ilk olarak K aynasına baktığımızda odaktan biraz ileride sağ tarafta. Demek ki odağın sağında bir yerde nereler var arkadaşlar? 3 farklı yer var bakın. Odakla merkez arasında olabilir bu, merkezde olabilir bu, merkezin dışında olabilir. Şimdi buradan birinci durumdan ikinci duruma doğru yavaş yavaş hareket edelim. Bu esnada görüntüler nasıl değişiyormuş onu yorumlayalım. Odakla merkez arasındaki cisimlerin görüntüleri merkezin dışında oluşuyor. Daha büyük boyda oluşuyor arkadaşlar. Merkeze geldiğimizde merkezde ve eşit boyda oluşuyor. Merkezin dışına çıktığımızda odakla merkez arasında ve daha küçük boyda oluşuyor. Bakın boyu kendinden büyükken sonra eşitlendi, sonra küçüldü. Yani hareket ederken demek ki boyundaki değişimi sorduğu için boyu giderek azalıyor. Kendinden büyük boydaydı, sonra eşitlendi, sonra küçüldüğü için. Veya ışın çizerekten de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Mesela asal eksenlere paralel uçlarından birer ışın çizersiniz. Odaktan geçecek şekilde şöyle yansıtırsınız. Sonra arkadaşlar diğer ışınları da çizdiğimizde her birisi için tepe noktasına ışınlar çizelim. Bakın bir tanesi bu. Aynı açıyı yapacak şekilde yansıtıyorum. Hop yansıttığımızda şuradan geçtiğini düşündüğümüzde bu biraz daha yakın olduğu için arkadaşlar hayli biraz daha yakından geçecek. Merkezde olduğu için merkezden geçmiş oldu. Yine arkadaşlar diğerine baktığımızda bu da daha dar bir açıyla daha yakından geçmiş oldu bakın. Hop görüntülerine baktığımızda bu görüntüleri sırayla yazalım. Birin görüntüsü bakın şurada oluştu. Merkezin dışında daha büyük boyda. Sonra merkezdeki merkezde oluştu eşit boyda. Tabii ölçekli çizmediğimiz için. Üçüncüsü de arkadaşlar odakla merkez arasında daha küçük boyda elde edilmiş oldu. Demek ki bakın birinci görüntümüz bu, ikinci görüntümüz bu, üçüncü görüntümüz bu. Görüntü giderek ne yapıyor? Boyu kısalıyor. Yani boyunda bir azalma gerçekleşecek. L için konuştuğumuzda ise cisim K burada ne yapıyor? L'ye doğru yani buradaki aynamıza doğru yaklaşmış oluyor. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır ve boyu büyüyordu. O halde bunu gerçekleştirelim burada görüntü alarak sağlamaya çalışalım. Yine iki tane ışın çizdim. Asal eksene paralel ışın çizdim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde dağıldı. Yine tepe noktasına asal eksenle aynı açı yapacak şekilde dağıtıyorum, yansıtıyorum. Bakın yansıyan ışınlardan bir tanesi bu, diğeri de bu. Peki bunların neleri kesişti? Uzantıları kesişti. Bakın görüntü burada oluştu. Görüntü 1 bu. Şimdi cismi yaklaştırıyorum. Cismi yaklaştırdığımda bu sefer arkadaşlar ne olacak? Cisim aynaya yaklaştıkça şu çizdiğimiz ışın değişmedi. Aynı ışından bir tane daha çizdik. Diğer ışığımız yakın olduğu için açısı büyük olduğundan dolayı büyük bir açıyla uzantısı daha yakından geçmiş oldu. Yani görüntü ikimizin de gördüğünüz gibi aynaya yaklaştığını ve boyunun büyüdüğünü gözlemliyoruz. Cisim aynaya yaklaştıkça görüntü aynaya yaklaşır ve boyu büyür. Nerede? Tümsek aynada. Demek ki L'deki görüntüsünde de bir artış gerçekleştiği için ikisini sağlayan B seçeneğimiz burada doğru cevabı bize gösterir.
Kuyumculukta altının değeri altının ayarıyla ölçülmektedir. Altının ayarı altının saflık oranı göstermektedir. 24 ayar altın saf %100 altındır. 18 ayar altın ise %75'i altın, %25'i de gümüş içermektedir. Yukarıdaki taşlardan K'nın 18 ayar, L'nin 24 ayar altından yapıldığı biliniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Altının öz kütlesi gümüşünkisinden de büyüktür şeklinde ifade edilmiş. Bakın K 18, L ise 24, yani saf altından oluşuyor ve burada gümüşle karışımı olduğu için gümüşün yoğunluğu da altından küçük olduğundan dolayı arkadaşlar buradaki K tacının yoğunluğu daha küçüktür. O zaman K'nın yoğunluğunu L'nin yoğunluğundan daha küçük olduğunu burada söyleriz. Buna göre 1. K'nın öz kütlesi L'nin X'ten büyüktür. Yanlış, tam tersinin olması gerekiyor. L'nin öz kütlesi K'nın X'ten büyük. 2. K ve L eşit kütleli ise K'nın hacmi L'nin X'ten büyüktür diyor. Kütleyi nasıl buluyorduk? D eşittir M bölü V'den M dV'ye eşitti. O zaman arkadaşlar bunların kütleleri eşit ise öz kütlesi büyük olanın hacmi küçük olacak. Yani öz kütlesi büyük olduğu için L'nin hacmi küçüktür diyeceğiz. L'nin hacmi K'nın hacminden küçük oldu. Burada ne demiş? K'nın hacmi L'nin X'inden büyüktür demiş. Evet, doğru. K ve L eşit hacimli ise K'nın kütlesi L'nin X'ten büyüktür diyor. Bakın öz kütleler arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Yani L'nin K'dan büyük olduğunu biliyoruz. Hacimlerini eşit vermiş bana. O zaman M eşittir dV mantığından yine yararlanırsam hacimleri eşit ise, hacimleri eşitken öz kütlesi büyük olanın kütlesi büyük olmuş olacak. Hangisinin öz kütlesi büyük? L'nin. O zaman L'nin kütlesinin de K'nın kütlesinden daha büyük olduğunu söyleriz. Demek ki burada da K'nın kütlesi L'nin kütlesinden büyük dediği için yanlış oldu. Cevap yalnız 2, A seçeneği doğru olmalı. Yakınsak merceğin yani ince kenar merceğin asal eksene paralel olarak gelen tek renkli ışını geliş doğrultusundan alfa açısı kadar sapmakta ve optik merkezlerden D kadar uzaktaki asal ekseni kesmektedir. Işık kaynağı K noktasına getirilerek asal eksene paralel olarak gönderilen ışın için alfa ve D niceliklerinin ilk durumuna göre değişim hakkında aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçecek şekilde kırılacak. Burada demek ki buranın odak noktası, buranın da odak uzaklığı olduğunu anlıyorum. Peki ne yapıyoruz biz buradaki K noktasına getirilerek diyordu. Yani daha yukarıdan bir noktadan yine asal eksene paralel gönder diyor. Gönderelim. Asal eksene paralel gönderilen ışık yine odaktan geçecek. İster aşağıdan ister yukarıdan hiç fark etmez. Paralel gönderdiğiniz ışın odaktan geçecek şekilde kırıldığı için bakın yine aynı noktadan geçecek şekilde kırılıyor. Odak uzaklığı değişti mi? Değişmedi. O zaman demek ki D mesafesinde herhangi bir değişme olmayacak. Açımız ne olacak peki arkadaşlar? Neredeki açı? Bakın buradaki açı. Peki buradaki açıyla arkadaşlar bu taraftaki açı birbirlerine eşit mi? Bunlar paralel olduğundan dolayı eşit. İlk durumda alfa iken bakın biraz daha yukarıdan gönderdiğimiz için açının daha da büyüdüğünü gözlemliyoruz. Alfa açısında bir artış gerçekleşecek. İkisini sağlayan A seçeneğimiz burada doğru olacak.